Lip lift ameliyatı burun tabanı ile dudak kırmızı çizgisi arasındaki mesafenin kısaltılması işlemidir. Bu iki nedenden dolayı ihtiyaç duyduğumuz bir ameliyat olmakta. Birincisi, doğal olarak bizler yaş aldıkça, yaşlar ilerledikçe burun tabanı ile dudak arasındaki mesafenin uzaması nedeniyle. Yani yaş alan, daha ileri yaş grubundaki hastalarda daha genç ve estetik bir görünümü sağlamak için yapılan bir işlem olmaktadır. Bunun yanında daha genç yaşlarda yapısal olarak, doğumsal olarak burun tabanı ile dudak arasındaki mesafenin uzun olduğu hasta grubuna da bu işlem oldukça etkili bir şekilde uygulanabilir. Bu işlem sonrasında burun tabanı ve dudak arasındaki mesafe kısaldığı için ve bir miktar dudağın kırmızı kısmı dışarıya doğru döndüğü için daha feminen ve daha estetik, hoş bir görüntü ortaya çıkmaktadır.